Rica ederim doktor, söyle ne oluyor? Yalvarırım sana oğlum, bizden bir şey saklama.
Efendim, hastanızın sol tarafına inme inmiş. Yalnız bu vakanın bu kadar ani ve şiddetli olanına hiç rastlamadım.
Yani hep böyle mi kalacak?
Kat'i bir şey söylenemez. Elektrik tedavisiyle iyi neticeler alıyoruz.
Fakat konuşamıyor.
Evet, maalesef konuşamayacak. Fakat işitiyor. Bu vaziyette kaldıkça konuşamaz. Ancak konuşulanları duyabilir.
Ne var? Ne oldu? Baban.
İnme indi.
Babacığım. Baba! Babacığım! Ne olur bir şeyler söyle. Konuş, Allah aşkına konuş. Babacığım ne olur bir şeyler söyle. Söyle bir şey.
Boşuna kendini üzme. Artık sana cevap veremez.
Konuşamaz mı?
Konuşamaz damat bey.
Ailenin en yakın dostuyum. Ayten her ne kadar benden nefret ederse de Şevket Bey babam sayılır. Yani demek istiyorum ki para...
Aman oğlum, o nasıl laf öyle? Ayten bir şey söylesene.
Sizden nefret etmem için bir sebep varmış gibi konuşuyorsunuz.
Siz kusura bakmazsınız. Ben doktora kadar gitmeye mecburum oğlum.
Herhalde benim de gelmem icap eder.
Aa, o nasıl laf öyle? Sübhanallah, sana da terbiye öğretemedim gitti. Misafiri yalnız mı bırakacaksın ayol?
Müsaade ederseniz...
Ben şimdi gelirim evladım.
Rica ederim, beni yabancı yerine koymayın. Siz gelene kadar Ayten'le bekleriz. Ne var, ne oluyorsun Ayten? Yoksa bana hala kızgın mısın?
Yok, zaten sizden başka türlü hareket beklemiyordum. Herhalde beni de paranızla satın alabileceğinizi zannettiniz.
Bırak beni, bırak diyorum sana.
Alçak, aile dostumuz da defol, defol buradan!
Affedersin. Çok müteessirim Nezahat. Kendime hakim olamadım. Ayten'in başka biriyle evlenmesi beni o kadar sarstı ki bu ahlaksızlığı bile yaptırdı bana.
İlzam ediyorsunuz canım.
Yoksa Ayten'i sevdiğime inanmıyor musun?
Hayır, bilakis inanıyorum. Hem onun sizinle evlenmesini çok arzu ederdim. Hala da ederim.
Anlayamıyorum.
Onun Nazım'la evlenmesine en çok üzülen ben oldum.
Ayten'in benim olacağına o kadar inanmıştım ki.
Nazım'dan ayrılacak olsa onunla evlenir miydiniz?
Tabii ki bu saadete erişebilmek için...
Bu saadete erişebilmeniz için size yardım edebilirim. Ancak bir şartla, siz de her söylediğimi yapacaksınız.
Nasıl yardım edeceksin bakalım?
Sizinle beraber bir plan tertip edeceğiz. Üst tarafını bana bırakın.
Peki, her istediğini yapacağım. Bilmezsin Ayten hakkında ne iyi niyetler besliyorum.
Niyetinizin iyi veya kötü olması beni alakadar etmez.
O halde nasıl olur da bana yardım etmeyi kabul edersin?
Orası benim bileceğim iş.
Aa, anlaşıldı. Herhalde sen Nazım'ı seviyorsun. Ha?
Şahsi işlerime karışmana tahammül edemem.
Kızma küçük, biz senden artık müttefikiz değil mi?
Evet, fakat sadece bu işte. Neyse, şimdi beni iyi dinleyin. Siz yarın gece için bir eğlence tertip edersiniz.